Şuna bak, kızın dibinden ayrılmıyor. Salak.
Ya kızım bırak ya. 40 yılda bir keyfi yerine gelmiş zaten çocuğun.
Aman bir şey mi dedik?
Ne diyeceksin sen Şirin? Batırdı batırdı çıkardı ya ama.
Çok meraklıydım sanki.
Ya geliyor.
Gençler, Aybike için bir sürpriz hazırladım. Ama yardımınız lazım.
Ne yapacağız?
Hafta sonu babam Bursa'ya gidiyor. Ben de Aybike'ye evde bir sürpriz hazırlayacağım. Yani birlikte hazırlayacağız. Var mısınız?
Baban nasıl izin verdi?
Babam Bursa'ya gidecek iş için. Haberi bile olmaz.
Bence çok gereksiz yani.
Ya Şirin amma oyun bozansın ya.
Var mısınız? Ben varım.
İşin içinde yemek varsa ben de varım.
Bir dakika ya. Ya abisi görürse?
Yoksa sen kardeşime mi sarkıyorsun lan? Ne yapayım şimdi seni ben? Ha? Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Ya bir daha yapma dedim, ne diyeceğim? O ne dedi?
Korktu tabii. Çok cesurmuşsun Mehmetcan. Öyleyimdir.
Eyvah abim. Nerede? İşte.
Yoksa sen kardeşime mi sarkıyorsun lan? Ne yapayım şimdi seni ben? Ha? Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Gidiyor.
Oh be.
Ucuz atlattı ya.
Karizmayı da çizdirdik ama. Ellerine sağlık Hamiyet abla ya. Çok güzel olmuş.
Afiyet bal şeker olsun. Aa, prenses, yakışıklı. Siz niye almadınız daha boşnak böreğinde mi?
Yok sağ ol Hamiyet abla ya. Bize birer tane yeter. Değil mi Fettah?
Benim midem büyük oğlum.
Dokunmayın bakalım benim Fettah'ıma. Kalıplı çocuk o. Bırakın yesin. Sizin gibi kerkeniz değil ayrıca. Tosunum benim.
Tatlı yaptın değil mi Hamiyet abla?
Yaptım yaptım. Yaptım. O da burada. Heh. Mim hocam, bir şey soracağım. Bu yemekleri kime götürüyorsunuz bu yola?
Üst mahallede bir tane yaşlı nine var. Ama nasıl ihtiyacı var biliyor musun?
Deme.
Sorma Hamiyet abla ya. Kızları, damatları hiç bakmıyormuş. Hele onun bir tane oğlu var. Hayırsızın teki.
Bak sen ben de bura. Ah canım benim, zavallı kadın.
Ya sorma, biz de bir sevaba girelim dedik.
Aferin size çocuklar. Vallahi çok iyi etmişsiniz ha. Peki şey, bu kadın nerede oturur? İsmi nedir bu kadının?
Aybike.
Şirin.
Aybike? Aybike nene. Tabii Aybike nene diye nene ismi mi olur be? Öyle şey mi olurmuş?
Ya olur işte Hamiyet abla, işi karıştırma. Çok güzel yapmışsın. Aybike'nin de bayılacak. Gıcık.
Neyse tamam. Haydi o zaman. Haydi bakalım soğumadan şunları götürelim de. Kadıncağız sevinsin.
Hamiyet abla girsin içeri ya. Ev soğuyacak.
Ya tamam, siz gidin haydi. Hah, zaten telefon çalıyor bak. Haydi bakalım, Allah'a emanet çocuklar. Haydi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Haydi dikkat edin.
Hiç gitmeyecek sanmıştım ya. Tamam neyse çabuk olalım. İşte bu. Harikasınız arkadaşlar.
Bu kıyamızı da unutmazsın ha.
Ayıpsın kardeşim. Çok güzel oldu. Aybike bayılacak. Siz sakın hiçbir yere kıpırdamayın. Ben kızı alıp geliyorum.
Oldu. Siz gelene kadar böyle mi bekleyeceğiz?
Ya bekleyin işte.
Abartma be abi. Neyse hadi git gel.
Saçım güzel mi?
Hadi git.
Git.
Hadi git ya git.
Babam haklı galiba. Her kız bekletiyor. Selam. Merhaba. Teşekkür ederim. Çok beklettim mi? Yo, ben de yeni geldim zaten. Şu büyük sürprizin ne? Bayılacaksın. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.